Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle çocuğu tanımak konusunu ele alacağız bu video konumuzda. Çocuğu tanımak. Çocuklarımızın her biri diğerinden farklı özelliklerle donatılıp bize gönderilen eşsiz hediyelerdir. İnsanların parmak izinin hiçbirisinin bir başkasınınkine benzememesi herkesin eşsiz bir şekilde yaratıldığının kanıtı, ispatı ve delilidir. Özel kabiliyetlerle donanımlı olarak dünya hayatına misafir olan insanın çekirdekler olarak bünyesinde taşıdığı bu kabiliyetler aile tarafından bilinmek ister. Çocuk ailesinin ilgisini çekmeye çalışırken adeta mektubat-ı Rabbani haliyle bana bak, beni oku, ne olduğumu bana anlat demeye çalışır. Bu mektubu okumak ancak yaratıcıyı ve onun Resulünü tanımakla mümkündür. Çağdaş psikologların kendi dar görüş ve deneme yanılma yoluyla varmaya çalıştıkları insan gerçeğini bütün insanlığın muallimi ve mürebbi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniyoruz. Hadislerde öğrenilen pedagoji ilmine temel teşkil edecek ölçüler, ailenin çocuklarını tanımada istikamet sağlayacaktır. İnsandaki fıtri hal, cereyan eden hadiseler neticesinde hiçbir bozulma var mıdır? Banka soygununu öğreten, şiddeti özendiren bilgisayar oyunlarından çocuklarınızı alıkoyamıyorsunuz. Sıkıntı nedir? Demek ki doğru bir şekilde eğitemiyorsunuz, rehberlik edemiyorsunuz. İnsan bir katil midir? Hayvanlar incelendiğinde savunucu saldırganlık içinde oldukları görülür. Kendilerini tehdit altında hissettikleri ve engellendikleri zaman saldırganlaşırlar. Etki tepki meselesi. Ama hiçbir zaman katil ve işkenceci olmazlar. Şempanzelerin ruh doktorları olsaydı bu doktorlar saldırganlığı kitap yazmayı gerektirecek bir sorun olarak görmezlerdi. Fakat insan ne yazık ki bir katildir. Kendi türünün üyelerini öldüren, onlara işkence eden, bunu yapmaktan haz duyan tek canlı insandır. Biyolojik olarak var olan saldırganlık dürtüsü ile açıklanamayan bu yıkıcı saldırganlık insanlık türüne özgüdür. Kalıtımsal bir program olarak saldırganlık insanda bir eğilim olarak vardır, bir dürtü olarak vardır. Ancak insanı diğer canlılardan ayıran özelliği kişiliğidir. Fizyolojik eğilimlerin ötesinde psikolojik eğilimlerle ilgilidir. İnsanı tutkuları yönlendirir.
Şiddet her saniye artıyor. Amerika Birleşik Devletleri Çocukları Savunma Fonu, Amerikan gençliğinin bir günün kesitinde suç ve şiddetini şöyle özetliyor. Her gün 22 saniyede bir şiddet içeren suç işleniyor. 18 yaşın altında 342 çocuk şiddet suçundan tutuklanıyor. 6 çocuk intihar ediyor. 25 gence HIV yani AIDS virüsü bulaşıyor. 135 bin çocuk okula silah götürüyor. 2833 çocuk okulu terk ediyor. Ergen annelerden 1407 bebek doğuyor. 6042 çocuk çeşitli suçlardan tutuklanıyor. 17 yaş ve altında cinsel suçlara kurban gidenler arasında %71'i oranında 17 yaşın altındaki çocuklar. Anne ve babalar mutlu, sağlıklı, üretken çocuklar yetiştirmede ciddi zorlanıyorlar. Eğitimsiz, deneyimsiz, hisleri hakkında bilince sahip olmayan gençler, öfkeyi kontrol edecek zihinsel ustalığa sahip olamıyorlar. Bilim adamları akademik dergilerde gömülü kalmış bilgileri toplumun yararına sunmak zorundadır. Öfke tatlı bir duygu ifade edildikçe azalmıyor artık. Şiddet ailede başlıyor ne yazık ki. Bir kişinin kişiliğini, eğitimini, aile terbiyesini, şiddet eğilimini, her şeyini aslında ilkokuldan değil, ilkokulu olan aileden itibaren ölçmek gerekiyor. Dolayısıyla şiddet aileden başlar. Beynin bir bölgesinin hasarının saldırganlığa yol açtığı biliniyor. Saldırganlığın ötesinde beynin sosyal becerileri işleyen alanına zarar görmesi de sorumsuz davranışlara yol açıyor. Literatürde Gage olgusu olarak bilinen ve vakada çalışkan ve başarılı insanın iş kazası sonucu saldırgan ve sorumsuz olduğu hayretle karşılanmıştı. Geriye dönük düşündüğümüzde bir kişinin beynine sosyal sınırlar ve sorumluluğu öğretmeyip sadece tekil sorumluluğu ve kendisini düşünmeyi öğretirsek Gage olgularını çoğaltmış olmaz mıyız sorusu ortaya çıkıyor ve ailenin önemi burada anlaşılıyor. Düşünmeden hareket etme eğilimi insanın doğasında vardır. Ailede yetiştirilme biçimi çocuğu toplumsallaştırır. Ailede yetiştirme şartları çocuğun sosyalleşmesine yarayacak birikimden yoksunsa çocuk doğal akışında şiddeti öğrenecektir. Bunun öğrenilmesi kaçınılmaz olur.
Şiddetin hak arama ve sorun çözme yöntemi olarak kabul ve onay görmesi aileden başlamaktadır. Otoriter aile tipinde eleştiriye kapalılık, kendi fikrini zorla kabul ettirme, başkalarının fikrine saygı duymama varsa şiddet kaçınılmazdır. Anne babadan birisi ile çatışmalı ilişki kuran gençler topluma karşı da şiddete eğilimli oluyorlar. Öfke, kızgınlık insan yaşamının bir parçası. Bireysel ve toplumsal sonuçları olan duygulardır. Öfke duygusu korku duygusu ile birleşirse saldırganlık ortaya çıkar. Öfke duygusu sevgi duygusu ile birleşince iletişim kurma çabası ortaya çıkıyor. Toplumda insan ilişkilerinde sevgiyi arttıracak yaklaşım ise birebir yapılan iyilik ve yardımlardır. Sevgi dolu bir bakış, tebessüm, güzel birkaç güzel söz gibi iyiliklerin öfke ve kızgınlığı azalttığı biliniyor. Hak arama ve sorun çözmede yöntem iletişim olmalı, şiddet olmamalı. Evet sevgili canlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.